Dünyanın en ilginç hayvanlarından birine odaklanıyoruz. Axolotl. Axolotl, Meksika'nın sakin sulak alanlarından birinde yaşayan eşsiz bir amfibiyandır. En dikkat çekici özelliği, yetişkinliğe asla geçmeyen bebek görünümü. Eğer bu şirin yaratık sizi şaşırtmadıysa, başka bir özelliğini duyun. Axolotl, kaybolan uzuvlarını yeniden büyütebilen nadir hayvanlardan biri. Doğanın bu harikası sadece sevimliliği ve özel yetenekleriyle değil, aynı zamanda nesli tehlikedeki bir tür olmasıyla da dikkat çekiyor. Axolotl, eşsizliği ve savunmasız durumuyla bizi şaşırtan, ancak bir o kadar da korunmaya ihtiyaç duyan bir hayvandır. Axolotl ile geçirdiğiniz zaman için teşekkür ederiz. Daha fazla kısa belgesel ve doğa hikayeleri için bizi takip etmeyi unutmayın.